Şu anda ons altının son güncellemesini görmekteyiz. dört bin üç yüz kırk önemli direnç tepkimiz. Dün de zaten direnç tepkisi de karlar gelmişti. Hemen altında şu anda dört bin üç yüz yirmi altı direnç tepkisi görülmekte ve aynı zamanda burası ara kanal ve alt kanal geçişle birlikte bu akım bizi nereye kadar götürecektir? dört bin üç yüz on birlere kadar götürebilir. Öyleyse birinci kanalın sınırları dört bin üç yüz kırk, dört bin üç yüz yirmi altı. İkinci kanalımın sınırları ise dört bin üç yüz yirmi altı ile başlayıp dört bin üç yüz on biri bulmakta. Arkadaşlar aslında bu güncelleme biraz önce söylediğim gibi dün geldi ve platformu kullanan arkadaşlarım zaten hakimdi. Sabahtan konuşmuştuk. Instagram kanalından da saat böyle altı civarında dört bin üç yüz kırk direnç tepkisi gelirken paylaştım ve platformu kullanan kullanmayan tüm arkadaşlarım artık direnç tepkisinin geldiğini net gördüler ve güzel güzel karlarını yaptılar. Eğer Instagram kanalını takip etmiyorsak muhakkak hemen Instagram profilinin altındaki yerden takip edebiliriz. Orada paylaşımlar yapıyorum. Tepkiler gelmeden önce ya da gelirken görsel atıyorum ki bu görseli atınca zaten Reels'leri izlediğiniz için, kanalı takip ettiğiniz için hangi kanal ve neresi olduğunu görmüş oluyorsunuz. Öyleyse hadi gelin ekrana geçelim. Ekranda detaylıca bakalım. Şimdi dört bin üç yüz kırk hala bugün önemli kanalımız arkadaşlar. dört bin üç yüz kırk direnç tepkisi bugün de yarın da büyük ihtimalle önemli olacaktır. Şu anda birazcık daha zor bölgemiz ara kanal geçişi dört bin üç yüz yirmi altı direnç tepkisi ve bu kanalın bitişi, iki kanalın tamamen bittiği bölge dört bin üç yüz on bir görülmekte. Öyleyse oyun planlarına doğru ilerleyelim. Birinci güvenli oyun planım dört bin üç yüz kırk direnç tepkisiyle yakından takip edilir. Şu anda saat on üç kırk, yani Amerika seansına daha saatler var. Yukarıya doğru gider mi bilinmez. Eğer yukarıya doğru giderse burası güvenli oyun planım olacaktır. dört bin üç yüz kırk direnç tepkisi yakından takip edilir. Bu akım beni dört bin üç yüz yirmi altıya kadar götürebilir. İkinci riskli oyun planım dört bin üç yüz yirmi altı direnç tepkisiyle böyle on yedi çift sıfır, on sekiz çift sıfıra doğru dört bin üç yüz yirmi altı gelirse bu akım beni aşağıda tabana dört bin üç yüz on birlere kadar götürecektir. Bir sonraki Reels'te tekrardan görüşmek üzere.